Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Evet, Bitcoin ne yapacak, aşağı mı yukarı mı? Dün veriler geldi. FED 25 baz puan açıkladı, ardından bir açıklama. Powell'ın açıklamaları birbirleriyle zıt. Peki ne olacak? Faiz indirimi mi, faiz arttırımı mı devam mı edecek? Evet, ikisinden de çelişkili bir açıklama var. Ama Amerika'daki seçimleri düşündüğümüzde 2024'te piyasaların rahatlatılması lazım. Bir yanda da banka krizi. Gittikçe derinleşir, gittikçe derinleşiyor. Durgunluk süreci de var. Zaten hiçbir hükümet ya da kamu kurumlusu, görevlisi biz durgunluk sürecindeyiz demez. Peki bu neyi gösteriyor? Bakın dün dedik, artık bu saatten sonra altınla Bitcoin kendi hikayesini yazmak zorunda. Kendi hikayesini yazmak zorunda. Bizler de yerimizi alacağız. Tabii birçoğumuz altcoin'lerde milyoner olma umuduyla oralarda duruyoruz ama büyük yatırımcılar Bitcoin'de arkadaşlar, Ethereum'da ve bazı güzel gördüğü projelerde yer alıyorlar. Neyse, şöyle bir fırsatları değerlendireceğiz. Bakalım Sui ne yapıyor? Dün özellikle dün değil evvelki gün özellikle %30 %40'a yakın bir kar vur kaçı yaptık. Yeni tokenlerde zaten vurup kaçıyoruz. En aşağı kaldırdığımız 2-3 katı. Peki fırsatlar var mı? Hangi coinlerde fırsatlar var? Bitcoin ne yapmaya çalışıyor? Hikayesi başlıyorsa bu saatten sonra ne olacak? Ne olacak? Onlara bakacağız ama ondan önce ne diyoruz? Bizimle beraber kazanmak istiyorsanız kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın, hepsini tek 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 cevapladığımı biliyorsunuz tabi. Bir de her akşam ne var arkadaşlar? Telegram üzerinden canlı yayın yapıyoruz. Telegram linkimiz de hemen videonun altındaki açıklama kısmında. Şimdi dolar endeksine geldik. Hatırlarsınız şu yapıyı. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki söylediklerinizi çoğunu tekrarlıyorsunuz. Arkadaşlar, yeni giren arkadaşlarımız var. Yeni girenlere bunları göstermek zorundayız. Şöyle söyleyelim. Evet. Burada bir trendimiz vardı. Bu trend kırılmasıyla beraber artık piyasaların yavaş yavaş dip seviyesinden yukarı yönlü döndüğünü söyledik. Ama ayı döneminden hem altın hem Bitcoin hem S&P olarak çıkmış değiliz. Ama hikayelerinin başladığı noktadayız. Çok az kaldı. Bak çok az kaldı. FED son kozunu oynadı mı oynadı. Artık tek sınır, tek nokta. Havai fişeklerin patlayacağı an bence bu bandın altı. 100 nokta, evet 100.5'in altına indiğinde artık kendi hikayelerini başlatacaklar.
Peki dolar endeksi, şimdi yeni girenler diyor. Hocam dolar endeksiyle bizim işimizde. Bitcoin'le, altınla, S&P ile, Nasdaq'la bizim işimizde. Bize iki katı yapacak coinler söyleyin. Evet veriyoruz. Bazıları 10 katı yapıyor, bazıları daha fazla. Ama önemli olan bu süreçte iki katına kadar olan süreçte ana parayı çekmek. Tabii bir de bunlar neden inceliyoruz? Bunlar piyasanın yönünü belli ediyor. Piyasanın yönünü belli ediyor. O yüzden yatırım yaparken bir sağ solu şöyle bir <laughs> kollamamız lazım. Üst seviye neresi? Üst seviye 102.30 bandı. Neyse şimdi geldik altın. Altın gerçekten böyle tarihi anlarda. Yani şu bakın bu band 1600 bantlarından girdik. Özellikle dolar endeksinde kırılım geldikten sonra buraya kadar tuttuk ama işte altında herkesin beklediği an çok yakın. Gerçekten çok yakın. O gün bugün mü bilemem ama çok yakın. Çok yakın. Olur da 2076 bandını kırıp üzerinde fiyatlanırsa ister tek kemer takın ister iki kemer ama uçuşa geçeceğe benziyor. Neden? Burada www.com diyeceğim ama internet verimiz zayıflamış mı? Neyse. Biz şöyle bir yenileyelim. Altın gelecek mi? Evet, yeniden yükle hadi. Şimdi SXP'ye geçecek biliyorum. Şuradan Gold'u tekrardan bir açalım. Bu sefer gelecek mi? Benden de bir kahve. Evet, şimdi geldi. Şimdi burada bir W var arkadaşlar. w.w.com. Bir de diğer tablo var. Neyse oraya daha geçmeye var. Ama buranın üzerinde fiyatlanan bir altın şu W formasyonu bizi nereye kadar götürür derseniz en aşağı bir 2500 bandına doğru götürür. 2500 demek güzel bir kar demek. Özellikle altın bazında. Evet diyeceklerimiz bunlar. Hadi gelin bu diyarların kralına bakın. Şu düşüşün buradan döneceğini söyledik. Doğru mu? Doğru. Mayıs'ın ilk hafta düşüşe hazır olun. <laughs> Düşüşe hazır olun. Düşüşün dönüş noktası da burası. Çizdik. Çizdik. Arasaydı da kırılım gelmiş. Gözümüz aydın. Gözümüz aydın. Grafikte gelmemiş. Grafik bakın. Dün de bugün de ve bundan 4 gün önce de buradan red diyor. Bakın. Şimdi üzerimizde neresi var? Tabii bu trendi baz alırsak 29.600. 29.600 not düşün. Şu beyaz kareler içerisinde kalanlar da destek ve dirençler. Yeni girenler için söylüyorum. Burayı almamız lazım ama nasıl altında şu mor alanımız var ya, yani şuradaki mor alanımız var. Bitcoin'de de burada bir mor alanımız var. Hatırlarsanız biz bunu 2022'nin ortasında. Boğa gelecekse herkes 28.000 diyor. Hayır arkadaşlar. 31.800 üzeri kapanış gerekir. Boğanın ayak seslerini duyduk. Neden? Aşağı yukarı 16.000'lerden Bitcoin döndü. Dolar endeksine baz dolar endeksini baz alarak biz de 16.000'lerden girdik oyuna.
Ama aması var işte. Boğa bana göre artık buradan sonra başlıyor. O gün bugün bilemem ama altın daha yakın. Bitcoin bir çıt daha uzak ama altına nazaran Bitcoin daha sert hareket eden bir varlık. Daha riskli bir varlık. Bakalım bu risk umarım <laughs> lehimize olmaz. Lehimize olmaz. Buradan güzel formasyonlar kazanırız. Tabii bir de diğer tablo var. Herkes milyoner olma umuduyla A coin'e, B coin'e, C coin'e ne olduğunu bilmediğimiz coin'lere para yatırıyoruz. Neden? Bir an evvel parayı vurmak için. Parayı vurmak için ama vurduğumuzda da alamıyoruz. Neden? Milyoner olmak istiyoruz. Bir günde iki katı veriyorsa ya da bir haftada iki katı veriyorsa ya diyor ben zaten diyor uzun zamandır bekledim ya da bir haftada bekledim. Bu kadar kar ettiysem bu coin bana 3 ayda 5 ayda daha fazla kar ettirir. Ben milyoner olarak çıkarım bu piyasadan. Evet, piyasada seni milyoner olmak için, milyoner etmek için elinden geleni yapıyor. O yüzden güzel noktalarda kar alacaksınız altcoin'lerde. Şimdi neyse Bitcoin'e dönelim. Evet, milyoner olmak, herkes milyoner olmak istiyor. Ama ben ve bizim ekip kaybetmemek istiyoruz. <laughs> Önemli olan kaybetmemeyi başardığından kazanmak daha kolay bu piyasalarda. Üzerimizde bu trendin üzerinde de bir de ne var? 30.000. 30.500 bandı var ama dediğim gibi kendi hikayesini bana göre buradan başlatacak Bitcoin. O gün bugün mü bilemem ama bunun da aşağı yukarı az bir zamanı kaldı. Hadi gelin bir de Nasdaq'a bakalım. Yani evet, teknoloji hisselerine bakalım. Şimdi Nasdaq'ta da durum güzel mi? Güzel ama Nasdaq'ta hikayesini 13.600 bandından sonra başlayacak. Burada bir W olduğunu söylemiştik. Güzel bir W çekti. Hedefi de aşağı yukarı zaten buralar ama Nasdaq buranın üzerinde fiyatlanacak bana göre. Bir de hadi altcoin'lere geçeceğiz. Bitcoin'in dominansiyesine bakmayı unuttuk. Şimdi en son baktığımızda orada korkulu bir tablomuz vardı. Dikkat etmemiz artık lazım. Neden? Bakın hadi şu iğneden alalım. Nereden kurtarırsak oradan <laughs> alıyoruz artık. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz aynı gemideyiz altcoin'lerde. Şimdi buradan red yedik, red yedik. <laughs> Ama buranın üzerinde kalırsa, 49'un üzerinde kalırsa işler biraz daha zora girer. Şimdi Bitcoin'in dominansiyesine, yani piyasaya Bitcoin kripto piyasasına 100 lira giriyorsa bunun şu anda 48.8 lirası Bitcoin'e giriyor. Yani. Ama burayı kırarsa özellikle burada bir W var. Yani bu W'nun acısını uzun süre buradan red yemiş. Buranın acısını bizden, altcoin'lerden <laughs> çok kötü çıkartır. O yüzden umut ediyorum red yeriz diyeceğiz ama Hem RSI hem grafik hiç öyleymiş gibi gözükmüyor. Ya bari bu hafta sonu bizlerin olsun. Bu hafta sonu altcoin'lerin olsun. Önceden hafta içi Bitcoin'in hafta sonu altcoin'lerinde buralar değişti. Hafta sonunda ele alıyor artık Bitcoin. Bakalım eninde sonunda bir dominansiya gücünü kaybedecek, bir yerlerden red yiyecek. O gün ne zaman bilemeyiz ama 2 aydır <laughs> 2 aydır altcoin'ler can çekişiyor. 3 adım ileri 2 adım geri yapıyor. Neyse şöyle bir yorumlara bir bakalım. Evet, yorumların bir tanesinde hocam şu coin'den 10 katı yaptık, bu coin'den 100 katı yaptık diye yazan arkadaşlar var. Bunu çok fazla tekrarlıyorsunuz. Evet, tekrarlıyoruz. Ama bu vurduğumuz coin'ler öyle çok uzun bir geçmişe sahip değil ki. Son 6 ay içerisinde vurduğumuz coin'leri sayıyoruz ya da son ay içerisinde. Yani saymakta da bırakın gurur duyalım yani. <laughs> Evet. Alin Aslan hocam, Recep hocama da teşekkür ederim. Bir projesine bakayım da borsalarda varsa incelerim. Evet, Casper, Cavit hocam Casper demiş. Evet, şöyle aşağı yukarı ben hepsini okudum. Yeni coin isteklerinden bir bakalım ama Casper'a da bir hiç bakmadım ya Casper'a. Evet, 10 milyar adedi var. 10, yani %90 piyasada. Bu güzel. Yani bu güzel. Şimdi mal boşaltma dönemi de bitmiş aşağı yukarı. Gözünüz aydın. Borsa listesi KuCoin, Gate.io, Huobi. Şimdi bakın burada mal boşaltma döneminin bittiğini gösterelim. Ta nereden? 1.35'ten <laughs> game over yapmışlar. Yani şu coin'de terste kalanlara üzülüyorum. Evet, delist olsa bu kadar düşmez. <laughs> Delist olsa bu kadar düşmez. Neyse grafiğine bir bakalım hadi. Bu bize vurkaç fırsatımı verir. Evet, OKEx, KuCoin hangisine bir bakalım. Hele biri açılsın. Evet, bugün internetimde bir sorun var arkadaşlar benim ya. Neyse. Burada da geçmişi yok şimdi. Buradan da bakamayız. Hah, gel. Şunu bir haftalıkta inceleyelim. W'yi çekmiş. Evet. Yani şurada alınması lazım. W'nun retesti yön yukarı. Şunu bir haftalıkta bir bakalım. İlginç bir senaryo var. İlginç bir senaryo var. Ama aması da var. Şimdi şuradan red diyebilir mi? Bilemiyorum. Neyse. Şimdi şu destek dirençleri bir atalım. Haftalık tablosunu bir görelim. Şimdi tablo birinci ayak güzel. Yani 59-58 bandını kaybetmediği sürece bir sıkıntı yok. Geri çekilmeler ne diyor olur? 49. Yani aşağı yukarı %21 geri çekilme olur. Bunun dışında başka ne diyebiliriz? W'yi çekmiş, gözü aydın. W'yi çekmiş. www.com'u çekmiş. Evet.
W'nin hedefi de aşağı yukarı buralar. Yani kaç bandı? 78. Haftalıkta bir W formasyonu görüyoruz. Bir de neresi var? Burası var. Buraya da atalım. Şimdi tabloyu büyüteceğim. Günlüğe döneceğim. <coughs> Evet. Şimdi günlüğümüze bir dönelim. Şimdi normalde formasyon al diyor. Ama şuradaki yapı da beni korkutuyor. Yani şu üst trendin kısmı beni korkutuyor. Bir trend var mı? Bir trend var da oraya değer mi? Bilemem. Yok. Net bir trendimiz de yok. Bunun dışında evet buralar ve bu 48'de 57 arası iki tane desteğimiz var. Buradan döndü döndü dönemedi. Buralara emirleri dizeriz. Bir sonraki range'i tabii şurada da bir range'imiz var. Şimdi iğneleme çok yaptığı için. Evet 72-78 arasında %10 fark var. Neyse. Bunun dışında bir şey diyemeyiz. Evet RSI'ında uyumsuzluklar var mı? Yok. Yani şuradaki tepeden biraz da olsa yüksek. Bunun dışında herhangi bir şey demiyorum. Yani diplerde bir sıkıntı yok. Diplerde bir sıkıntı yok. Yoluna devam edecek mi? Yoksa buradan bir geri çekelim. RSI'yi dindirme operasyonu. Yani RSI de şu anda normal. Yani çok fazla aşırı alım noktasında değil. Bunun dışında başka diyecek bir şeyim yok. Yani şuralarda aslında alınmış 22-25 bantlarında. Milleti uğraştırmış uğraştırmış ondan sonra gidiyorum demiş. Allin, Allin. Hadi bir bakalım Allin. Yapay zekadır. Kesin. Evet. <coughs> Şimdi yani 1 milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder. 1 milyondan da mı az? Yok. Evet 1 100 bin 1 milyon. Şimdi borsa fiyatına. Max'te var. Hadi inceleyelim. Hadi Allin'i inceleyelim. Max'te varmış yani. Normalde çok fazla aşağılara inmiyorum da borsa olarak. <coughs> Şimdi öncelikle bu fiyatlar eder. Onu söyleyeyim yani. Amasız mamasız. Buralarda alım noktası. Ya burası ya burası. İkisinden birisi. Yani 2 katı 3 katı getirecekse 3'ün 5'in bir anlamı var mı? Yok. İkincisi. Şöyle gördüğümüz şeyleri çizelim. Burada da bir düşen trendimiz var. Aşağı yukarı şöyle bir düşen trendimiz var. Tam olsun. Bir sıkışma alanına gidiyor. Bir sıkışma alanına. Ya buradan giriyor ya da bir aşağısından şöyle zikzaklar çizerek inecek. Ama buranın kırılması hedefin 3.9 olduğunu gösterir ve özellikle 3.9 sonrası hatta 4 diyelim. Yani şurada 4'e ne kalmış? Şunu 4'e tamamlayalım. Yani düz sayılar daha iyi işliyor çünkü. Evet.
4, 4.20, 4. Yani kısacası 4 bandı üzerinde de kalırsa kendi hikayesini başlatır. RSI'de bir düşüş var günlükte. Evet, bu da teyitli. Düşüşte de bir kırılım yok. Yani bir düşen trend ya da RSI'ndeki şu düşen yapı. Bakın düşen bir yapı var. Bunun kırılmasını beklerim. Diyeceklerim bunlar. Evet, Arbitrum soranlar var. Arbitrum'dan vurduk mu vurduk. W var dedik. Bak W'nun hedefinde verdik. <laughs> W'nun hedefinde verdik. ww.com. Buralardan da giriş yapıyoruz. Zaten bütün yeni çıkan coinlerde en aşağı iki katı vurduk. Hocam bunda nasıl iki katı vurdunuz diyeceksiniz. Aklınızda takılıyor olabilir. Birden 1.8'e çıktığına göre iki katı etmez. Evet biliyoruz ama biz zaten bakın şu süreçte vurkaç yapıyoruz. Vurkaç yapıyoruz. Sonraki kırılımda da aldıklarımızı bırakıyoruz. Aldıklarımızla zaten vurkaç yaptıklarımızla beraber çok fazla kar yaptık. Hatta 2 gün önce bizim Telegram grubunda deneme olarak herkesi davet ettik. Telegram'da canlı yayında neyi vurduk? Suyu. Suyu. Bak her 5 dakikalık mumda her 5 dakika içerisinde %3, %4. Kaç kez vurduk? Bazıları 4 kez vurdu. Bazıları 10 kez vurdu. Bazıları benim gibi <laughs> 3-4 kez vurdu. Sonra ne yapıyoruz? Kar kısmını bırakıyoruz. Bedavadan bedavadan suyu var. Yani 400-500 dolarlık bedavadan suyum oldu. Yeter mi? Benim için yeter. O da iki katı yaparsa oradan da yine bir 125'lik bir kar çekerim. Ta ki bitiresiye kadar. Ta ki bitiresiye kadar. Neyse Arbitrum. Şimdi Arbitrum Layer 2 projesi. Yani Sui ile Aptos'la Arbitrum'u karıştıranlar var. Bunlar bakın Arbitrum bunlarla farklı kulvarda. Bu Layer 2, katman 2 protokolünü oynuyor. Sui ve Aptos ise Layer 1 yani sol ağ gibi. Tabi sol ağ gibi diyeceğim ama mesela Solidity dilini kullanmıyor. Bunların kendi dilleri var. Ethereum'dan çok farklı. Hani sürekli Ethereum katil, Ethereum katil diyoruz ya. Aslında olacaksa Aptos ya da Solid, Sui olacak. Bir an Sui diyesim geliyor. Kusura bakmayın. Neyse. Konudan uzaklaştık mı? Her zamanki gibi. <laughs> Her zamanki gibi şöyle bir kahvemi içeyim sonra Arbitrum'u değerlendiririz. Gözünüz aydın. RSI'da kırılım gelmiş. Grafik de bunu uyguluyor. Alınabilir mi? Alınabilir. Alınabilir de. Şurayı da retest edebilir yani. Burayı kaybetmediği sürece bir şey yok. Şu 4 saatte de kırılım var. Şimdi bakın şimdi. Normalde bunları hani 4 saatte 15 dakikalık mumda incelememiz doğru değil. Yani şuradaki tabloda da kırılım gelmiş. Evet. Kırılım gelmiş. Yani 4 saatte vur kaç diyor. Ama risk de vardır. Bu risk nedir?
Daha fazla geri çekim. Tekrardan trendin altına girme olayı. RSI'de da kırılım gelmiş. Yani hareket etmesi lazım. Niye etmiyorsun Arbitrum? Geri çekilimler buralar. Buralarda alım fırsatı olur. 1.17 1 bantları. Diyeceklerim bunlar. Hadi Arbitrum'la aynı gün ne girdi? ID. Haydi haydi dedik. Bakın şimdi ID tokenleri de çok güzel vurduk mu? Vurduk. Bir kat, yani iki katından fazla vurduk. Dedik ki bak 3-5 dakikalık bunlar da vur kaç vur kaç yaptık. Sonra dedik ki yön belli oldu. Vur kaç yapacağımız alan belli oldu. Bu çizdiklerim ta o zaman arkadaşlar. Zigzag yapıyor bakın. Zigzag, zigzag. Al buradan vur buradan. Al buradan vur buradan. Ama kırılım geldi mi? Kırılım geldi mi tutacaksın. Tutacaksın. Bak kırılım geldi. Hani şuradaki vurkaçlarımızı saymazsak bile. Yüzde kaç? 2,5 katı. Yani 100 liranız olmuş 250 lira. Yeter mi? <laughs> Benim için yeter. Biz burada mı çıktık? En tepede mi çıktık? Hayır. En tepede öyle bir çıkma niyetimiz yok. Zaten bu piyasada en fazla kaybedenler ya en dibi tutturmaya çalışanlar ya da en tepeyi nokta atışı nokta atışı tutturmaya çalışanlar aslında bu piyasada en fazla kaybedenlerdir. Şimdi 4 saatliğimiz açık kaldı. Neyse açık kalsın. Zaten bunlar da çok fazla geçmiş olan bir coin değil. Şimdi düşen trend hala kırılmamış. Kırılmamış. Yani buralardan bir tepki yemesi lazım normal ama tepki vermiyor. Tepki vermiyor. Bakalım aslında <laughs> biz nereden satmıştık? Şu bantlardan sattık arkadaşlar. Yani 86, 80. Şimdi daha ucuz. %50 daha ucuz. Alabilir miyiz? Alabiliriz. Tepede satanlar yani bizim ekip. Mesela biz bunu Liquidity'de yaptık. Yine iki katı vurduk. Çok uzun bir zaman değil. Şimdi yine kızıyorlar. Ya hocam hep vurduktan. Ya ne anlatalım? <laughs> Kaybettik mi? Ondan sonra diyorsun kaybettiklerimizi anlat. Kaybettiklerimizi de anlatıyoruz. Kazandıklarımızı da anlatıyoruz. Şimdi olay ne? Kırılım gelecek mi? Asıl önemli olan bu. Kırılım gelecek mi? Kırılım gelirse yerimi alırım. Yani şurada 100 lira çekmişsem buraya gelir 25 lira mı atarım. Hepsini atmam. Kar kardır. Ettiğin karın hepsini atmayacaksın arkadaşlar. <laughs> O yüzden neyse şurada bir denerim. <coughs> Aslında deneme bir noktası. Bakalım şunu bir Telegram grubuna bir gönderirim. Kırılım gelirse hareket ederiz. Haydi Liquidity bakın Liquidity'den ne alım yaptık. Liquidity'den zararda mıyız? <laughs> En son geldiğinde evet zarardayız. Öyle büyük bir zararda değil. Yüzde kaç? %2 mi? %3 mü? Neyse şimdi bak Liquidity'leri. İlk 5-10 dakikalık mumlarda vur kaç yaptı. Sonra dedik ki arkadaşlar trend belli oldu, gir. Hedefimiz neresi? Burası. Çık. Gir. Baktık W geliyor. Tam burada W geliyor arkadaşlar. Tut. Kaç katı? 2 katından da fazla verdi. Bak bunu da hesaplayalım. Giriş yerlerini de söyledim. Bu da 2,5 katına yakın. Yani 100 liranız olmuş 250 lira.
Şimdi durum ne? Evet, ben 3.1'den sattığımı söyledim. Hocam 3.8'e kadar çıktı. Daha tepeden satabiliriz. Ya satabiliriz, evet. Satabiliriz. Ama oyunun kuralı ne biliyor musun? İki katına kadar olan süreçte %30, %40, %50, %20. Bütçenizin ne kadarıyla girdiğinizi bilemem. Yüklü parayla girdiğinizi bilemem. O yüzden iki katına kadar olan süreçte ana parayı çekersin. Ana parayı çekersin. Piyasa seni tokatlayacağına sen bir kez de piyasayı tokatla derim. Ana parayı çekince zaten yükselirse de içeride para var. Ha, düşerse de bizim gibi pozisyon alırsın. Şimdi 3.1'den sattık. Ne yaptık? 1.7'den aldık. Zararda mıyım? Aslında tabloya baktığınızda hayır. Zararda değilim. Ama en son bizimle beraber yani 1.7 ilk kez likit alanlar evet %3, %4. Tabii Bitcoin'in dominansiyesi çerçevesinde birçok coin eziliyor. Bakalım bir dönüş verecek mi? Hala bir dönüş sinyali yok. Ölü taklidi yapıyor. Altcoin'ler ölü taklidi yapıyor. Bakalım onların da sırası gelecek. Hocam buranın aşağısına kırarsa ne olur? Dün öyle bir soruda 1.6'nın aşağısına kapanış gelir. Bilemem. Nerede durur bilemem. Neden? Yeni bir proje. Yani nasıl tepesini bilemeyeceğimiz gibi nasıl dibini, yani nereye kadar çekileceğini de bilemeyiz. Şimdi Edu'ya bir bakalım. Edu'da da canlı yayında vurduk kaçtık, vurduk kaçtık. Hiç alım satım yapmayı, vurkaç yapmayı bilmeyen arkadaşlar bile o gün Telegram grubumuza girdiler. Arkadaşlarım %10, %15'i unutun. 5 dakikalık mumda. Bakın 5 dakikalık mumda 5 dakika içerisinde %3 veriyor dedim. 4 saatte en aşağı 4-5 kez vurdum. Bu ne ediyor biliyor musun? Aslında %20 ediyor. Evet. Edu düşüş trendini tamamlamış. Bak çıktık, Edu'dan da çıktık. Bayram günü. Bayramdan bir gün önce aldık. Dedim ki bayramın ilk günü benden mesaj geldi. Normalde bayram kutlaması yapmamız lazımdı ama o gün zaten bir olayımız vardı. Neyse. <coughs> Dedik ki arkadaşlar bakın Edu'dan 1.6 bandında, pardon Edu demişim, OAX'tı o. OAX'ı açacağım ama bunu açtık yanlışlıkla. OAX. Dedik ki bakın gireceksiniz. Videoda da söyledim. Canlı yayında da söyledik. Giriyoruz arkadaşlar. Nere? 27-28 bandında. Girdik mi girdik. Yüzde kaç arkadaşlar? %60'a yakın bir kar verdi. %60 mı? Daha mı fazla? Şimdi bir bakalım. Heh, evet %90. İki katı. İki katına kadar güzel bir kar veriyor. Hocam siz nerede çıktınız? Ya ben burada. Bakın şöyle söyleyeyim. 39-40 bandında ana parayı çektim. Telegram grubunda da yazışmalarımız duruyor. Hatta o gün araba kullanıyorum. Araba kullanırken sesli mesaj göndermek zorunda kaldım. Arkadaşlar bayram hediyemiz gelmiş. Almak lazım dedik. Şimdi bir coin, bakın şunu demek istiyoruz. Bir coin ne sürekli yükselir ne sürekli düşer. Evet. OAX ne yapıyor? OAX'ın yaptığı şey yatayda.
Burada bura arası fazla bir kar verir mi? Veriyor. Yani %20 kar veriyor arkadaşım. Yeter. Yeter. Ha, bu sefer aşağı doğru kırarsa bu sefer tehlike. Bunu nereden görebiliriz? Şuradan mı göreceğiz? Evet, şöyle bir yapısı var. Bu yapı kırılacak ama bu yapı kırıldıktan sonra buraya zaten %5, %10 veriyorum. Neyse, şöyle söyleyelim o zaman. Üzerimizde 38 band. 38 alırsa W çeker 4 saatte. Aşağımızda buraya da bir range atalım. Aşağılarda da bu bantlarımız var. Kaç? 28'de 25. Nereden dönecek? Nereden döneceğini bilemeyiz ama nereden yükselişin geleceğini düşen trendlerle bilebiliriz. Diyeceklerim bunlar. Bak burada da bir kar. Vur kaç? Yeter mi? Yeter. Şimdi bunun dışında başka bir şey diyemeyiz. Tabii 4 saatten bakıyoruz. Yapacak bir şey yok yeni coin'ler. Hadi Edu dedik. Edu'ya da bir bakalım şimdi. Evet. Edu. Girelim mi girmeyelim mi? Edu'da kırılım gelmiş. Gözümüz aydın. 4 saatte bir kırılım gelmiş. Korkum genellikle böyle bir kırılım geldiğinde bir retest hareketi yapmaz. Yani bu bizi tedirgin. Yani bir band. Bir bandına doğru gelir mi? Gelmiş aslında. Bakalım burayı vermezse yola devam der. Şöyle 4 saatte destek dirençlerimizi çizelim. Kırılım gelmiş, gözünüz aydın. Yani kırılım gelmiş, işte şu sadece düşen trende bir retest olayı yaparsa korkutur ama burayı vermediği sürece 1.2'yi vermediği sürece bir sıkıntı görmüyorum. Şimdi Aptos'a bir bakalım. Aptos'ta son durum ne? Şimdi Aptos'tan bahsettik ya. Ethereum katili olacak bir proje varsa Aptos ya da Sui. Tabii ikisi birbirine çok benzeyen bir proje. İkisinin ekibi de aynı. İkisinin ekibi de aynı. Şimdi Aptos'u hatırlarsın. 3.1 bandında giriş sinyali verdik. 7 katı yaptı. 7 katı yaptı. Bakalım şimdi. Dönüş sinyali var mı Aptos'ta? Yok. Trendin üzerine de atamıyor. Trendin üstünden red yiyor, red yiyor, red yiyor. Geri çekilimler nereye kadar olabilir? Belki şu band, belki de buradan dönecek. Yani şurada da ufak bir dip yapmış. Ya aslında üst üste range koymayı sevmem. O zaman burayı biraz üste çıkartırız. Yani şöyle olacak. 10 band. Yani aşağı yukarı %10'luk arada bir fark var. Neyse. Ara sayında dönüş sinyali yok. Haftalık tabloya bir bakalım. Haftalığı da daha yeni bir proje olduğu için bir şey diyemeyiz. O zaman günlükten devam edeceğiz. Şurayı bir alabilseydik iyi olurdu. Yani 11 bandı, 11.2. Burayı alsaydık güzel olurdu.
Bakalım aşağımızda burası. Yani buradan alım yapar mıyım? Yok. 10 bandından aldık zaten. Şimdi gelip buradan almanın bir mantığı var mı? 9.5. Aradaki fark açılırsa alım yapılır. Ekleme yapılır. Yani onu demek istiyorum. Evet. Şöyle. Bakalım başka suyu. Suyu. Sevgili suyu. 15 dakika oldu bak. 15 dakikada vur kaç vur kaç. Evet, trendini kıramıyor. Şuradan gelen bir düşen trend var. Aynen şöyle mi diyeceğiz? Yani aşağı yukarı bu. Kıramıyor, kıramıyor, kıramıyor. Kırarsa yani 1.27'nin üzerinde kapanış yaparsa yükselir suyu. Tabii suyu da Aptos'un projeleri aynı. DM projesinin ekibli, ikiye bölünmüş ekibi. Her iki projede gerçekten işin uzmanları var. Her iki projede önemli özellik, bir diğer özellik kurumsalların olması. Aralarındaki fark aşağı yukarı token ekonomisi diyebilirim. Yani Ethereum katili olunacaksa farklı bir solidite dilinden, farklı bir yapıda olan blockchain'lerden Sui ve Aptos neden olmasın diyeceklerim bunlar. Ben bir şey diyemem. Yine bir proje arkadaşlar. Buradan dönecek mi? 1.23. 1.22'den Telegram grubu olarak aldık. 50 ya da çıktı. Kar satışı yapın. Yapın, yapın, yapın. Evet. Şimdi geri çekilmiş. Alalım mı? Şu trend bir kırılsın da alır mıyız almaz mıyız? Yine %5 %10 vur kaç yaparız. Evet, diyeceklerim bunlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.